Ne Messi ne Ronaldo. İşte Türkiye'nin gerçek starı, minik ayak ama süper ayak. Messi, kimileri Ronaldo, kimileri de Vinicius Junior diyorlar. Evet, Aydın'da çok büyük bir ayak, çok büyük bir yetenek. İnanılmaz gol noktalarını iyi sezebilen, iyi koklayabilen bir futbolcu. Bu yaşta olmasına rağmen tüm transferler açık kendisine. İnanılmaz bir top yeteneği var, top hakimiyeti var. Gol noktalarını iyi sezebiliyor ve iyi koklayabiliyor. Evet, bizler gördük, sizler de kararınızı verebilirsiniz. Gerçekten çok büyük bir yetenek var yanımızda. Evet, bu yeteneği kaç yaşından beri keşfettin? Söylüyorlar mı?
Boş zamanlarımda okul tatildeyken falan oynuyorum. 6-7 yaşlarında, 6 yaşlarında futbol oynamaya özen gösterdim. İşte böyle oynaya oynaya zamanım boş kaldıkça top oynamaya ön gösterdim.
Bu nasıl bir yetenek? Bu nasıl yetenek? Yani izleyenler hayran kalıyor. Bu nasıl bir yetenek? Neye borçlusun? Efendime söyleyeyim, izliyor musun? Örnek aldığın bir futbolcu var mı?
Lionel Messi var.
Lionel Messi. Böyle bir Messi havası ama koşuşta Ronaldo bir havası gördüm ben sende. Çok hızlısın. Taktik anlayışında Messi.
Evet.
Çok iyi bir yetenek, çok iyi bir şey. Gerçekten muazzam bir yetenek. Keşfedilmesi gereken bir yetenek. Umarım büyük bir yeteneği keşfedersiniz.